Kıymetli basın mensupları, sektörümüzün kıymetli başkanları, iki bin yirmi dördü değerlendireceğimiz, iki bin yirmi beşten e, beklentilerimizi aktaracağımız basın toplantımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Biz sektör olarak e, iki ihracatçı birliği, beş e, sektör derneğimiz, iki vakfımızla birlikte basın toplantısı yapıyoruz. Dolayısıyla burada e, her sektörün farklı dinamikleri var, farklı gerçekleri var. Başkanlarımızın tamamı burada, sektör olarak tam kadro karşınızdayız. Bütün sorularınızı bekliyoruz. Ee, tabii ki başkanlarımızı tanıyorsunuz ama ben hızlı bir şekilde yine tanıtmak isterim. Ee, Ege Deri ve Deri Mamulleri İhracatçılar, İhracatçılar Birliği Başkanım Erkan Zandar, T S D Başkanım e, Berke İşten, Sanayici Sanayicileri Derneği Başkanım Hasan Süren, Türkiye Deri Sanayicileri Derneği Başkanım ve İDMİB Başkan Yardımcım e, Uluslararası Tabakhaneler Derneği Başkanım Burak Uyguner, Türkiye Deri Konfeksiyoncuları Derneği Başkanım Cengiz Sarıgül, Organik Giyim Sanayicileri Derneği Başkanım Ali Yavuz Boynukısa, Ayakkabı Yan Sanayicileri Derneği Başkanım Salit, Sait Salıcı, İDMİB Başkan Yardımcımız Oğuz İnler, TASEV Vakfımızın Başkanı Yılmaz Polat, TÜRDEV Başkanımızın, TÜRDEV Vakfımızın Başkan Yardımcısı İsmail Turgut ve Etkinlik Komitesi Başkanımız e, Emel Güven Bardız'la sizlerle birlikteyiz. Tabii hemen e, iki bin yirmi dört yılının verilerine geçmek istiyorum. Biliyorsunuz iki bin yirmi dört yılı başında Ocak ayında yine sizlerle burada beraberdik ve e, endişelerle dolu bir yıl olacağını söylemiştik. O gün de en önemli konumuz kur ile e, T L maliyetlerimizin arasındaki makastı. Ama iki bin yirmi dört yılı içerisinde şunu öğrendik ki artık ihracatçı kur dememeli. Biz de bugün fazla kur demeyeceğiz inşallah. E, gerekçeleri farklı dillerle, farklı tabirlerle anlatmaya çalışacağız. Bildiğiniz üzere deri ve deri mamulleri sektörü dört ana sektörden oluşuyor, alt sektörden oluşuyor. Ayakkabı ve ayakkabı aksamları yan sanayi, saraciye, tabakhane ve deri konfeksiyon. iki bin yirmi dört yılı e, ihracat performansımıza gelecek olursa da bildiğiniz üzere, üzere Türkiye ihracatı yüzde iki buçuk artışla iki yüz altmış bir milyar dokuz yüz milyon dolarla e, yılı tamamladı. Ortalama birim fiyatta ise Türkiye bir nokta elli sekiz dolar gibi bir kilogram başına değer yakaladı. Deri ve deri mamulleri sektörü e, tabii hedef pazarlarımızda oluşan, ülkelerinde oluşan yüksek enflasyon, yüksek faiz ülkemizde olduğu gibi hedef pazarlarımızda da yüksek enflasyon ve yüksek, yüksek faizle karşılaştık. Bunun getirdiği e, piyasa daralması ile yılı yüzde on yedi nokta dokuz azalış ile bir nokta elli iki milyar dolar ihracatla yılı kapattı. Sektörümüzün gururla söylediğimiz bir e, tarafı var. Sektörümüz kahrem katma değerli ihracatı bırakmıyor. Elbette e, değer bazında ihracat bizler için çok önemli ama daha önemli olan bildiğiniz gibi Türkiye'nin bir nokta elli sekiz dolar olan kilogram başına değeri bütün sektörler bir araya gelerek kümülatif bir şekilde ortak bir enerjiyle bu kilogram başına yukarıya taşımak.
Bu bazda e, deri ve deri mamulleri sektörü iki bin yirmi bir yılında dokuz buçuk olan kilogram başına değerini iki bin yirmi üç yılında on bir nokta üç dolara çıkartmıştı. Bu yıl ise iki bin yirmi dört yılında ise on bir nokta sekiz dolar ile kapattı. Tabii ki bu rakam bizleri çok sevindiriyor. Mücevher, savunma ve havacılık sanayi, hazır giyim, konfeksiyondan sonra Türkiye'nin en değerli dördüncü sektör olarak hayatımıza devam ediyoruz. Ve bu beş senedir, e, hiçbir şekilde değişmiyor. Dolayısıyla değerde yüzde on sekizlik bir kaybımız olsa da kap-, kilogram başına değerde on bir nokta sekiz doları yakalayarak yaklaşık Türkiye ortalamasının yedi buçuk katına, aynı zamanda da Türkiye'nin en değerli dördüncü sektörü olmaya devam ediyoruz. Alt ürün gruplarında ihracat performansını inceleyecek olursak, ayakkabı sektörümüz lokomotif sektörü. En çok, e, ihracatımızı ayakkabı sektörümüz yapıyor. yüzde yirmi bir nokta dokuzluk düşüş ile sekiz yüz yetmiş yedi milyar sekiz yüz yetmiş yedi nokta dört milyon dolarlık bir ihracatla yılı kapattı. Sanayi sektörümüz yüzde on iki nokta üç azalış ile iki yüz otuz dokuz nokta dokuz milyon dolar ile kapattı. Deri ve kürk konfeksiyon yüzde iki nokta dokuz düşüş ile yüz doksan üç nokta dört milyon dolar ihracat değeriyle kapattı. Mamul deri ve kürk yüzde iki nokta dokuz en çok düşüşü, en az düşüşümüz, e, mamul deri ve kürkte yüzde iki nokta dokuz düşüş ile iki yüz on dört nokta yedi milyon dolar olarak kapattı. Tabii bu ihracatı gerçekleştirirken ana pazarlarımız bizim için çok önemli. Ana pazarımız deri ve deri mamulleri sektörü ihracatı nereye yapıyor? Birinci sırada her zaman olduğu gibi Avrupa Birliği ülkeleri. Avrupa Birliği ülkeleri yüzde otuz dokuz nokta yedi ile birinci sıraya aldı. Bu bizim için şu açıdan çok önemli. Biliyorsunuz ihracat performansı dolar bazlı, e, ölçülüyor. E, Avrupa pazarı da euro bazlı. Dolayısıyla, e, yüzde on birlerden yüzde bir nokta on birlerden bir nokta sıfır üçlere, e, gerileyen parite bizim iki bin yirmi beşte takip edeceğimiz unsurlar arasında olacak. Çünkü genel anlamda dolarla alıyoruz ham maddemizi ve Avrupa Birliği ülkeleri, yani yüzde kırk oranında ihracatımızı Avrupa Euro bazında sattığımız için parite bizim için çok önemli olacak iki bin yirmi beşte. İkinci sırada Orta Doğu ülkeleri yüzde on dört nokta iki pay alıyor. Üçüncü sırada eski Doğu Bloğu ülkeleri on iki nokta bir pay alıyor. Dördüncü sırada Asya ülkeleri yedi nokta yedi pay alıyor. Sonrasında Afrika ülkeleri yedi nokta üç pay alarak devam ediyor. En çok ihracat yaptığımız ülkeler nelerdir? Almanya birinci sırada sekiz nokta iki pay alıyor. Irak ikinci sırada altı nokta sekiz pay alıyor. İtalya üçüncü sırada altı buçuk pay alıyor. Amerika Birleşik Devletleri dördüncü sırada yüzde beş nokta bir pay alıyor. Elbette biraz sonra başkanlarımıza söz verdiğimizde her sektörün, e, en çok ihracat yaptığı ülkeler değişiyor. Alt kırılımlarını da başkanlarımızdan alacağız. Peki sektörümüzde kapasite kullanım oranı nasıl gitti?
Kapasite kullanım oranı iki bin yirmi üç yılında ortalaması yüzde altmış yedi nokta üç iken iki bin yirmi dört yılının sonunda altmış iki nokta bire gerilediğini ölçmüş durumdayız. Bunun yanında sektörümüzde istihdam, e, en önemli unsurlarımızdan birisi. Biliyorsunuz iki bin yirmide ihracat rekorları kırdığımız, iki milyar doların üzerine çıktığımız yılda istihdamda çok büyük problemlerimiz vardı. Hem düz işçi hem de nitelikli eleman bulmakta çok büyük zorluklar çekiyorduk ve bununla ilgili yatırımlar yapıyorduk. iki bin yirmi ikide bu kaygılarımız varken ve seksen bin insanımızı resmi rakamlarla, e, istihdam ettiğimiz iki bin yirmi ikiden sonra geldiğimiz nokta iki bin yirmi üçte altmış sekiz bin dokuz yüz elli altı kişi, iki bin yirmi dördün sonunda ise tabii ki bu rakamlar bir iki ay öncesinin rakamları, iki bin yirmi dördün tam rakamları gelmedi. altmış iki bin yedi yüz seksen dokuz. Dolayısıyla iki bin yirmi ikide seksen binden iki bin yirmi dörtte altmış iki bin lira gerilemiş durumdayız. Bunun sebeplerini biraz sonra, e, tartışacağız ama biz bunu emek yoğun sektörlerin tamamında gördük. Hazır giyim, tekstil, mobilya ve deri gibi birçok emek yoğun sektörde istihdam kaybıyla karşılaştık. Bizde de maalesef durum paralel şekilde. Peki deri ve deri mamulü sektörün dış ticaret dengesi nasıl? İthalatla ihracat dengesi nasıl? iki bin yirmi iki yılında biz beş yüz altmış yedi milyon, milyon dolar dış ticaret fazlası veren bir sektör olarak gururla sizlerle paylaşmış idik. Sonrasında, e, iki bin yirmi bir yılında beş yüz altmış yedi milyon dolar. iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde bu beş yüz altmış yedi milyon dolar iki yüz kırk yedi milyon dolara düştü dış ticaret fazlamız. Ondan sonra iki bin yirmi ikiden sonra maalesef negatif seyretmeye başladı. iki bin yirmi üç yılında beş yüz kırk altı milyon dolar dış ticaret açığı verdik. iki bin yirmi dört yılının sonunda son bir ay eksik, maalesef ithalat verileri bir iki ay geriden geliyor biliyorsunuz. Bu sene üzülerek söylemek isterim ki bir nokta bir milyar dolar dış ticaret eksisi ile karşı karşıya kalmayı bekliyoruz. Bu ne anlama geliyor? iki bin yirmi birde beş yüz altmış yedi milyon dolar dış ticaret fazlası veren sektör iki buçuk üç yıl içerisinde bir nokta bir milyar dolar dış ticaret eksisi veriyor. Ee, bunun nedenlerini yine hep beraber, e, tartışacağız. Başka verilere bakacak olursak iki bin yirmi bir yılı toplam ithalatı bir nokta on altı milyar dolar. iki bin yirmi dörtte, e, Ocak-Kasım bir ay eksik olmak üzere yüzde yüz yedi artarak iki nokta dört milyar dolar gibi bir rakam oluştu. bir nokta on altı milyar dolar ithalattan iki nokta dört milyar dolar ithalatta gelmemizin sebepleri biraz da, e, sanıyorum ki ucuz kur politikası diye düşünüyoruz.
Ayakkabı sektörümüzden örnek verecek olursak, iki bin yirmi dört yılında yüzde yirmi iki düşüşle sekiz yüz yetmiş yedi milyon dolar ihracat yapan ayakkabı sektörümüz, ithalatı yüzde on dokuz artarak bir nokta otuz bir milyar dolardan bir nokta elli beş milyar dolara gelmiş. Bu kadar ayakkabı ithal etmişiz. Sanayi sektörümüze gelecek olursak, iki bin yirmi dört yılında yüzde on iki düşüşle iki yüz kırk milyon dolar ihracat yapan ayak, e, sanayi sektörümüz ithalatı yüzde yedi artmış, sadece bu yıl yüzde yedi artmış, beş yüz altmış sekiz milyon dolardan altı yüz dokuz milyon dolara ulaşmış. Bunların tamamını özetleyecek olursak, iki bin yirmi dört yılında yüksek üretim maliyetleri sebebiyle dış pazarlarda ihracat kaybı yaşamış. Ülkemizin gururla, e, gurur ve, e, gururu olan yerel markalarımızın ithalatı tercih etmesi, sektörümüzdeki firmalarımızın rekabetçilik hususundaki endişeleri sebebiyle satış hedeflerini tutturamamıştır. Üretim kapasitemiz düşmüştür. Ülkemizde ekonomi politikaları ve dezenflasyon süreci tamamlanıp üretim ve yatırım ortamı iyileştiği noktada yine iki bin yirmi ikideki Cumhuriyet tarihi rekorlarını yakalayacağımızdan şüphemiz yoktur.